Merhabalar. on bir Mayıs günlerden Salı Ankara yarış tahminleriyle karşınızdayız. Ankara'da sekiz koşulu bir program bizleri bekliyor. Tek altılı ganyanımız olacak. Ben de sizlere düşüncelerimi aktarmaya çalışacağım. Yorumlarıma geçmeden önce kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek vermenizi sizlerden rica ediyorum. Evet, altılı ganyanın ilk ayağı üçüncü koşuyla başlıyor. Handikap on dört bir yarış ile dört büyük Araplar bin dört yüz çimde yarışacaklar. Ben burada iki numaralı Süleyman'ı sizlere banko olarak önereceğim. Banko ile başlayacağım ben. Kazanacağına da inanıyorum. Son üçüncülüğü uzun mesafeydi, bin dokuz yüzdü. Bugün kısaya çıkıyor. Tercihiyle start almış. Ön grupta yerini tutup apranti indirimi de var. Ben kazanmasını bekliyorum Ercan Çankaya ile. Ercan da iyi bir kardeşimiz. iki numaralı Süleyman bence kazanacaktır. Ben banko ile başlamak istiyorum. Başlayacağım. Güvenemiyorsanız farklı isimlere yönelebilirsiniz elbette ama bence çok şanslı iki numaralı Süleyman. Altılı Ganyan'ın ikinci ayına geldiğimizde ise maiden bir yarış. üç yaşlı İngilizler bin iki yüz çim. Zorlu bir yarış yine bizleri bekliyor. Fakat burada yedi numaralı Merinos Yasin artık kazanmaya yakındır. Son yarış Ankara çimiydi. Mesafe bin iki yüze düşüyor. Bir kulvar avantajı var. Kendini ön tarafa atıp yarışı bitirebilir Mehmet Kaya ile. Mehmet Kaya ilk defa biniyor. Bu tarz isimlere de iyi biniyor Mehmet Kaya. Bilmiyorum, başını mı okşuyor atların, bir şey yapıyor. Tam çıkmadan önce o starting box'ta iyi koşuyor. Bugün ilk defa Mehmet abiyle start alacak. Ben kazanmaya yakın görüyorum. Rakiphanesinde ise Mendip temsilcisi iki numaralı Baba Sergen'i yazacağım ben. Burayı yedi iki olarak geçmeyi planlıyorum açıkçası. Sizin düşündüğünüz isimler var ise mutlaka değerlendirin. Burada bir numaralı Agassi'yi yazmayacağım ben. Neden yazmayacağım? İlk ayak Ercan Çankaya'ya verdim. Çifte yapacağını da düşünmüyorum. Ben bazı jokeyler hariç çifte yaptırmam. Kuponumda küçük şablonlu olduğu için yer vermeyeceğim. yedi iki öndedir. Burada özellikle bir isme dikkat edelim. Şimdi etkisiz gibi gözükse de Doktor Funk temsilcisi on dört numaralı Şapşi. İsmail Yıldırım'la koşacak. Sürprizler oldukça müsaittir. Ankara'da seksen doksan yüz ganyanları görüyoruz Ankara'nın çiminde. Sürprizhanesinin on dört numaralı Şapşi diyeceğim sizlere. Bakalım neler olacak. Evet, beşinci koşu günün üçüncü ayına gelelim. iki bin mesafe, iki bin kum, handikap on altı, dört yaşlı Araplar. Burada ben sizlere beş numaralı Diavasi diyeceğim. Kazanmaya yakın görüyorum.
Dediğim gibi yakın görüyorum. Onun ardından yedi numaralı Batuş. Mutlaka dikkat edeceğimiz bir isim olsun burada. Batuş'tan da etkili bir yarış bekliyorum. Bu mesafeyi de yapacağını inanıyorum ben. Etkili bir yarış yapacaktır. Bu iki isim burası için yeterlidir. Tuttuğunuz isimler varsa siz süslemeleri yapın. Küçük bir şablon oldu. Ben kısa kısa geçeceğim. Evet, çok büyük sürpriz olsaydı zaten gözüme çarpan mutlaka sizlere belirtirdim. Altıncı koşuya geldiğimizde ise kısa vadeli bir yarış bizleri bekliyor. dört yaş Araplar bin beş yüz kum. Günün zevkli yarışlarından bir tanesi olacağına eminim. dört numaralı Yener Sultan kazanmaya yakın görüyorum. Kaliteli isim Kayızbert. Fakat iki numaralı Oymak Bey İzmir'den geliyor. Fakat İzmir'de şartlı üç bir kazanmışlığı var. bin iki yüz mesafe. Bugün beş, bin beş yüz uzunu da yapıyor. Ben etkili bir yarış bekliyorum Kocakaya ile. Burada dört iki bence yeterlidir. Ali Bey kazanamıyor, kazanamıyor, kazanamıyor. Yarın gelir burada kazanırsa şaşırmam. Kafayı dikti mi giden bir at, dik kafalı bir at. Güzel de bir isim, seviyorum açıkçası. Fakat ben burayı dört iki önde tutuyorum. Tabii bütçeniz varsa Ali Bey'i de yazın derim. Sonuçta Ahmet Çelik üzerinde. yedinci koşuya geldiğimizde ise iki bin yüz kum, üç yaşlı Araplar, handikap on altı bir yarış bizleri bekleyecek. üç numaralı Johnny Wick kazanmasını bekliyorum. Rakiphanesinde yedi numaralı Mustan diyeceğim. Tuttuğunuz isimler varsa burada mutlaka değerlendirin. Ben bu isimleri söylüyorum. Siz çıkarım, ekleme, düzeltme yapabilirsiniz. Tercihler size kalmış. Evet, altılı ganyanın son ayağına geldiğimizde ise handikap on beş dişlere ait dört ve yukarı İngilizler bin dokuz yüz çimde yarışacaklar. beş numaralı Jabel'i ben kazanmaya yakın görüyorum. Son dördüncülüğü hoşuma gitti açıkçası benim. Mesafede bugün uzuyor. Kazanmaya en yakın isim olarak ben Jabel'i görüyorum. Bunu belirtmek isterim. John Coffey Commanded Quineme Grada isimli safkanların arkasında kalmıştı. üç boy geç çıkmasına rağmen. Ben etkili bir yarış bekliyorum. Biraz son yarışına göre kilo almış ama Ahmet Çelik'i görüyoruz üzerinde. Etkili bir yarış bekliyorum. dört numaralı Thumbs Up ekürü avantajı ile şanslı. üç numaralı Juno Meneto ekürü avantajı ile şanslıdır. Dediğim gibi bu isimleri buraya yazalım ve Kraliçe Elmas beğendiğim bir isim, Kocakaya deklarasını görüyoruz, yazalım. Yani uzun lafın kısası burayı üç dört beş altı olarak geçeceğiz. Birinci koşulara pek fazla göz gözdürmedim ama bahis yönünde değerlendirecek abilerimiz olursa elbette yardımcı olalım. iki numaralı Alganan bence kazanacaktır Ankara'nın kumunda da. Beğendiğim bir isim, risk alabiliriz. Bekir Mert Mırık ile buluşmuşlar. İkinci koşuya geldiğimizde ise burada beş numaralı Kafkaslı Fırtınası'na mutlaka dikkat edebiliriz. Önereceğim bir isim olsun sizlere. Benim Ankara düşüncem